Hepimizin fark ettiği gibi bu meclis tarihin en milliyetçi, en cinsiyetçi, <laughs> en dinbaz, yani dini kullanarak insanlar üzerinde tek tipleştirici politika uygulayacak potansiyele sahip. Yani böyle dizayn edildi iktidar tarafından. Çünkü geçtiğimiz süreçlerde kadın mücadelesi ortaya koydu ki bu toplumun en büyük demokratik dönüşüm dinamiği kadınlar ve en örgütlü, tek tipleştirmeye, biat ettirmeye en fazla direnen kesim kadınlar olduğu için böyle bir dizaynın olduğunu, bunun özel olarak düzenlendiğini düşünmek gerekir. Bu anlamıyla da biz kadınlar olarak hayatlarımızı savunmakta kararlıyız. Birincisi önce <laughs> ve hayatlarımızı, kararlarımızı savunmakta kararlıyız. Bu çerçevede öncelikle bir büyük kadın mücadelesinin şu ana kadar çeşitli kanallarda akan kadın mücadelelerinin daha ortak kanallara ve daha ortak hedeflere yönelmesi konusunda üzerimize düşenleri yapma, bu konuda hem kadın mücadelesi açığa çıkardığı taleplerin en güçlü şekilde mecliste de sahiplenicisi olma ama aynı zamanda sokakta tüm kadın mücadelesiyle birlikte olma kararlılığındayız. Çünkü bu mücadele sokak olmadığında, evlerde olmadığımızda, meydanlarda, fabrikalarda olmadığımızda sadece mecliste yürütülecek bir mücadele değil. Zaten şu ana kadarki gücümüz de buradan geliyor. Bizim mecliste eşit temsil dediğimiz bir seviyeyi yakalayabilmemiz de şu ana kadar kadın mücadelesiyle kurduğumuz ortaklıktan bu mücadelenin bir parçası olmak konusunda gösterdiğimiz ısrardan kaynaklanıyor. Önümüzdeki dönem buna dönük saldırılar ne kadar güçlü olursa olsun bizim de hayatlarımızı, kararlarımızı savunma kararlılığımız o kadar yüksek olacak.
Mecliste kadın çoğunluğunu sağlayan parti olarak bizim geleneğimizden geliyor. Daha önceki dönemde de HDP Millet Kadın Vekillerimizle birlikte yine aynı şekilde kadın çoğunluğunu sağlamıştık. Ve en önemlisi kadın politikalarının mecliste seslendirme olanağını bulmuştuk. Bu dönemde evet karşımızda erkek ittifakının yoğun olduğu ve kadın düşmanlığının söyleme yansıdığı, bunun eyleme dönüşeceğinin de izlerini sürebildiğimiz bir süreçten geçeceğiz. Ama biz paradigmamızdan vazgeçmiyoruz. Kadın özgürlükçü paradigmamız bizim en büyük hedefimiz. Dolayısıyla bugüne kadar nasıl bir mücadele sürdürdüysek bu sefer mecliste sokaktaki kadınların da sesi olarak çoğaltarak, üçüncü yolu kadın perspektifiyle meclise taşıyarak ve örgütlü örgütsüz bütün kadınlara çağrı yaparak bu mücadeleyi genişleteceğiz. Önümüze hedef olarak bunu koyuyoruz yeni dönemde. Ve en önemlisi üçüncü yolun hayata geçebilmesi için bugüne kadar Sözümüzü ulaştıramadığımız ya da yaptığımız çalışmalarda yetersiz kaldığımız alanları tespit edip oralardan doğru çoğulcu, tüm farklılıklarıyla bir arada durabilen, yan yana durabilen ve şu anda karşımızda bulunan kadın düşmanı ittifakı en güçlü mücadeleyi veren bir çizgide yolumuza devam edeceğiz. En önemli noktalardan bir tanesi, evet, Hüdapar. Biz Hüdapar'ı 90'lardan tanıyoruz. Kadın cinayetleri noktasında çok dile getirilen Gonca Kuriş'in katledilmesindeki yöntemlerinden biliyoruz. Ve biz bu yöntemlerin aslında bölgede yürütülen özel savaş politikalarıyla kadınların bedenine, kadınlara yönelik nasıl uygulandığını da biliyoruz. Dolayısıyla biz bu alanda deneyimliyiz. Bu mücadeleyi vermekte deneyimliyiz. Burada önemli olan üçüncü yolun kadın perspektifiyle yeniden çizilmesi dediğimiz noktada aslında sokaktaki kadına, örgütlü kadına, örgütsüz kadına, mütedeyyin kadınlara da olan çağrımız aslında bu mücadelenin ortak yürütülmesi. Çünkü bizim ortak paydamız kazanımlarımızı korumak artı onların üzerine yenilerini ekleyebilmek. Dolayısıyla bizim mücadelemiz sadece mecliste olmayacak. Evet, biz mecliste 6284'ün korunması için de mücadele edeceğiz. Yasal yollardan sesimizi çıkartacağız ama bundan sonra bizim örgütlülük alanımız ya da çağrılarımız sokağa dönük olacak. Farklı mahalledeki kadınlarla bir araya gelip bu mücadeleyi nasıl büyüteceğimize bakacağız. Tabii ki zaten yapımızın içerisinde Kürt Kadın Hareketi'nin geleneği var, Türkiye'li feminist kadınların deneyimi var. Bütün bu deneyimlerle birlikte yeni mücadele hattımızı örmeye devam edeceğiz ki ama daha geniş, daha değmediğimiz çeperlere, en uzaktaki kadına nasıl ulaşabilirizin yollarını arayarak onlarla hep beraber yan yana nasıl durabiliriz? Yani bir adım önde bir adım geride değil, hepimizin farklılıkları var. Onu gören bir yerden ortak akılla politikalar üretmeye devam edeceğiz ve daha daha güçlü olacağız. Çünkü hani meclis aritmatiğine baktığımız zaman belki umutsuzluğa sürüklenen kadınlar oluyordur. Bizim çağrımız umutsuzluğa sürüklenen kadınlara da aslında biz çoğuz. Sokakta çoğuz, bu coğrafyada çoğuz. Onu gören bir yerden farklı inançlarımızla, kimliklerimizle bir arada yol alacağız ve bu yolun nasıl örülebileceğine de ortak karar vereceğiz. Yani sadece bizim kararımız değil, biz bu çağrıyı yapacağız. Onlarla birlikte ortak bir mücadele hattını öreceğiz. Hedefimiz bu.